Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıkça karşılaştığım sorun Minecraft videolarının önüne kapak fotoğraf koyma sorununu size göstereceğim. Nova Skin Wallpapers diye bir program var arkadaşlar. Ee, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru inelim. Bu sitenin linkini açıklamada vereceğim. Burada değişik değişik var. Ee, mesela şöyle seçelim. Mesela bu. Buraya geldikten sonra skin seçiliyor. Yeşil. Choose skin diyorsunuz. Ve buraya kendi skininizin yok. Yani Nova Skin'den bir skin seçmeniz gerekiyor. Dışarıdan skin aktaramıyorsunuz. Ben kendi skinime en çok yakın olduğu için bu skin'i seçiyorum. Select dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi aktif oluyor. Buradan indire basıyoruz. İndirdikten sonra aç. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldu. Şimdi bu, bunu nasıl e, bir yok. Bunun altına kırmızı şey nasıl eklenir, yani yazı. Onu caps yapma programına giriyoruz. Caps yapma programıyla ayarlıyorum. Caps stilini seç diyoruz. Buradan ikili caps diyoruz.
Bebeğin adı ne?
Resim eklemek için dokunun yazıyor. Buraya dokunuyoruz. Mesela bu. Buna tıklıyoruz. Ve buraya mesela Mustafa e, iskelete karşı mesela
Bebeğin adı
ayarla diyoruz. Buradan yazının rengini seçebiliyoruz. Mesela yeşil. Yeşil. Bu programa caps de yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
Bebeğin adı ne?
Şerit rengi mesela. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Yazı tipi.
Mesela bu şerit boyutu, yazı boyutu. Böyle yazının boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Ayarlar, sonra kaydet diyorsunuz. Oluşturuluyor. Caps yapma pro. Şimdi ise galeriye giriyoruz. Evet, işte burada kırp diyoruz. Kırp. Bunu alıyoruz. İşte şuradan kırpıyoruz ve tike basıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mustafa iskelete karşı hazır arkadaşlar. Şimdi bunu videonun başına nasıl ekleyeceğiz? Y T Studio var. Onun sayesinde ekleyeceğiz. İşte burada mesela şöyle inelim. Mesela ee, mesela bu videonun başına koyacağım ben. Ee, buna basıyorum. Bunu resmi düzenle diyorum. Sonra özel küçük resim diyorum. Buradan da bunu seçiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi otomatikman geldi. Seç diyorum ve kaydet diyorum. Ve bitti arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Mustafa İskelete Karşı isimli şeyimiz buraya aktif oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.